Sonbahar geldi işte, sonbahar geldi işte, turuncu sarı yapraklar karışmış birbirine. Giydim yağmurluğumu, giydim yağmurluğumu, eser rüzgar vu vu vu, eser rüzgar vu vu vu. Gece uzar, gündüz kısalır, güneş erkenden batar ve kaybolur. Hava ne soğuk ne de sıcak, uçurtmanı da havaya bırak. Ne güzel doğada bak, yürümek ne üşümek var ne de terlemek. Bol incir yerim gelince sonbahar, arkadaşıma da bir parça nar. Fotoğrafını çektim, rengarenk bulutların, yağmur yağmış dalların, kuruyan yaprakların resimlerini çizdim. Büyük çınar ağacının yapraksız kalmış çıplak, üşümesin sarılalım.